IŞİD terör örgütüne katılmak isteyen yerel Maute ve Abu Sayyaf terör örgütleri ile Filipinler güvenlik güçleri arasında yaşanan Marawi şehir savaşı ile ilgili bilgiler vereceğim. Günümüz savaş stratejileri içerisinde gelişmiş istihbarat ağı ile vekalet savaşları çok önemli. Gelişmiş ülkelerin vekalet savaşlarını terör örgütlerini kullanarak yaptığını biliyoruz. Buna rağmen bir ülkenin kendi sınırları içerisinde terörü bitirmesi mümkün mü? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Videomu beğenirseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. iki bin on üç yılında kurulan Maute terör örgütünün lideri ile Abu Sayyaf terör örgütünün lideri kaleleri olarak gördükleri Marawi şehrini ele geçirebilmek için sık sık toplantı yaptılar. Bu toplantılardan birisine ait video kayıtları Filipinler istihbaratının eline geçti. Marawi'de vahşetle sonuçlanan bombalı terör eylemlerinin sayısı arttı. İşine ya da evine giden masum insanlar teröristler tarafından durdurulup linç edildi. Direnç gösterenler sokak ortasında infaz edildi. İş insanlarından, ticaret yapanlardan haraç alınmaya başladı. Vermeyenlerin dükkanları ateşe verildi. İş insanları kaçırıldı. Artık Marawi sokaklarında korku ve endişe hakim. Buna rağmen iki bin on ile iki bin on altı yılları arasındaki Cumhurbaşkanı Aquino saldırıları IŞİD'in değil, Orta Doğu merkezli terör örgütlerince finanse edilen paralı askerlerin yaptığını söyledi. iki bin on altı ile iki bin yirmi iki yılları arasında Cumhurbaşkanı olan Duterte, bir önceki Cumhurbaşkanı Aquino gibi terör örgütünü cesaretlendiren, hükümeti ise aciz gösteren sözlerle sizinle kavga ederek birbirimizi öldürmemizi istemiyorum dedi. Terör örgütleri hükümetin sorunu görmezden gelmesi nedeniyle bulduğu boşluktan faydalanıp yasaklı madde ticaretinden elde ettiği paralar ile bazı ülkelerin finansal desteği sayesinde Marawi'deki adam sayısını beş kat arttırdı. Sokaklar, mahalleler tek tek terör örgütünün kontrolüne geçmeye başladı. Marawi şehrinin üstünü ateşe verilen arabaların, evlerin dumanı kapladı. Esir alınıp akla hayale gelmeyen işkencelere maruz kalan insanların kulaklarda yankılanan çığlıkları Marawi halkının yüreğinde asla kapanmayacak yaralar açtı. Kamu kurumları, dükkanlar kapalı olsa da talan ve yağma nedeniyle camları kırılan, duvarları yıkılan bankalar, marketler, mağazalar ile Marawi atom bombası atılmış harabe şehir görüntüsündeydi. Hükümet reaksiyon almakta çok geç kaldı. Nihayet Filipin özel kuvvetlerine terör örgütü lideri Hapilon'u yakalaması için onay verdi. Özel kuvvetler Hapilon'un saklandığı eve doğru ilerlerken şehir savaşını başlatacaklarının farkında değillerdi. Evin bulunduğu mahalleye girmeden teröristler tarafından pusuya düşürüldüler. Daha çatışmanın ilk dakikalarında iki asker öldürüldü. Bir asker ise ağır yaralandı. Hamilton korumalarıyla birlikte elini kolunu sallayarak çıkıp gitti. Alev alev yanan Marawi cehenneminden kaçmak isteyen binlerce sivil araçlarıyla yola çıktı. Filipinler hükümeti ordusunu devamlı geliştirmedi. Maliyetten kaçınmak için ihtiyaç oldukça yeni birimler açma kararı aldı. Bu stratejik hata şehir savaşı sırasında Filipinler güvenlik güçlerinin teröristler karşısında hezimete uğramasına neden oldu. Çatışmaların ilk gününde teröristler şehirdeki tüm kritik stratejik noktaları ele geçirdi. Elektrik santralleri, hastaneler, okullar, şehre giriş çıkış sağlayan üç önemli köprü teröristlerin kontrolüne geçti. beş yüzden fazla terörist ordunun en büyük karargahına saldırdı. Destek için gelen askeri birimlere teröristler tarafından pusu kurularak ağır zayiatlar yaşatıldı. Filipinler hükümeti yaptığı stratejik hatayı fark etti. Fakat her şey için çok geç. Çünkü hükümetin yapmış olduğu bu stratejik hatanın cezasını güvenlik güçleri canlarıyla ödedi. Amerika tarafından beş milyon dolar, Filipinler tarafından Hamilton için üç yüz elli bin dolar ve Maute kardeşlerden her biri için yüz bin dolar ödül konulması istihbarat birimlerinde baskıya neden oldu. Ödüle konmak isteyenlerin verdiği doğrulanmamış istihbarat bilgisiyle belirlenen hedeflere yapılan operasyonlar yetersiz kalınca sıkı yönetim ilan edildi. Marawi'deki durumun kötüye gitmesi nedeniyle ek birliklere ihtiyaç duyuldu. Destek için gönderilen birlikler yeterli personel ve malzemeye sahip olmadıkları gibi gönderilmeleri haftalar sürdü. Teröristlerin gücünün hafife alınması ve düşman konumlarına ilişkin belirsizlik operasyonların etkinliğini azaltınca ortak görev gücü oluşturulmasına karar verildi. Farklı unsurların birlikte görev yapma becerilerinin olmaması, komuta kontrol aşamasında sorunlar yaşanması ve lojistik olarak desteklenmelerinde hizmet merkezli, yani bir hizmete ait olan orada kalır anlayışının kırılamaması nedeniyle istenilen katkı sağlanamadı. Operasyon yapacak timin eksikliklerini karargahta bekleyen timden tamamlaması operasyon icra etmekten daha zor hale geldi. Filipinler Silahlı Kuvvetleri ortak operasyon konseptleri gibi doktrinler geliştirmişti. Henüz bunları savaş alanında denemedi. Bırakın savaş alanında denemeyi, barış zamanında eğitim ve tatbikat dahi yapmadı. Kuvvetler arasındaki uyumsuzluk inanılmaz boyutlara ulaştı. Filipin Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar tarafından kırk dördüncü ve on beşinci Piyade Taburlarına yönelik gerçekleştirilen kardeş katliamı yıllarca unutulmayacak. Sanki başka ülke topraklarında savaşıyorlarmış gibi şehrin üstüne bomba yağdırdılar. Hastaneler, okullar, santraller yerle bir oldu. Altyapı kullanılamaz hale geldi. Yüzlerce sivil ve asker hayatını kaybetti. Ortak görev gücü operasyonel etkinliğini arttırdı. Dost ülkelerin de desteğiyle Marawi ve çevresindeki binaların büyük kısmı temizlendi. Hava saldırılarına rağmen hala ayakta kalabilen stratejik öneme sahip köprüler, kamu binaları, elektrik santralleri geri alındı. Kalan az sayıda terörist şehrin güneybatı köşesinde bulunan dar alanda sıkıştırılarak kuşatıldı. Örgüt liderlerinin yakalanması için çok sayıda operasyonlar yapıldı. Marawi Savaşı sırasında silah ve teçhizat bakımından üst seviyede olan özel kuvvetlerden başka bir birimin olmaması, görev ve sorumluluk alanı dışında konvansiyonel kuvvetlerden daha yoğun kullanılmalarına neden oldu. on altı Ekim iki bin on yedi tarihinde terör örgütü lideri Hapilon keskin nişancı tarafından Maute kardeşler ise çatışma sırasında vurularak etkisiz hale getirilince Marawi'deki yerel terör örgütlerinin yüz elli üç günlük işgali sona erdi. Hapilon'u vuran keskin nişancının belirlenmesi konusunda timler arasında anlaşmazlık yaşandı. Çatışmalar bitme noktasına gelse de operasyon birimleri arasındaki merkeziyetçi düşünceyi, iç rekabeti, tutarlı düşünce eksikliğini ve daha çok yol kat etmeleri gerektiğini gösterdi. Başkan Duterte, Marawi şehrinin özgürleştiğini ilan etti. Bir süre daha aralıklarla küçük çatışmalar yaşandı. Genelkurmay Başkanı General Ano, yerel Abu Sayyaf terör örgütü lideri Hamilton ile Maute terör örgütü lideri Omar Maute ve kardeşlerinin öldürüldüğünü teyit etti. Hala otuz kadar terörist ile çatışmaların devam ettiğini, yirmi sivil rehineyi kurtarmaya çalıştıklarını açıkladı. yirmi üç Ekim'de teröristler etkisiz hale getirilerek rehineler kurtarıldı. Çatışmalarda toplam dokuz yüz yetmiş sekiz terörist ile yüz altmış sekiz güvenlik görevlisi, seksen yedi sivil hayatını kaybetti. bin dört yüz kişi yaralandı. on iki terörist yakalandı. beş ay süren yoğun bombardıman nedeniyle üç bin yüz elli iki bina tamamen yıkıldı. iki bin yüz kırk beş bina ağır hasar aldı. Birleşmiş Milletler'in Aralık iki bin on yedi yılındaki çalışmasına göre yerinden edilenlerin sayısı iki bin beş yüzü geçti. Şehrin restorasyonunun maliyetinin seksen milyar peso olacağı tahmin ediliyor. İ O D personelleri yetmiş adet atılmış patlamamış mühimmat tespit etti. Bu nedenle hükümet yerleşim alanlarına sınırlı dönüş izni verdi. Hem teröristler hem de güvenlik güçleri bazı savaş suçuna varan yaygın ihlallerden sorumlu tutuldu. Amerika, Rusya, Kanada dahil çok sayıda ülke Filipin hükümetinin güvenlikleri için verdiği çabayı desteklediklerini açıkladı. Küresel kentleşme eğilimi gelecekteki savaşların şehirlerde yaşanacağını, yüksek sivil kayıpların olacağını gösteriyor. Bu nedenle tüm ülkelerin ordularını kentsel savaşa hazırlamaları, istihbarat ağını doğru ve hızlı istihbarat erişimine ulaşabilecek şekilde oluşturmaları, ordusunu yeterli becerilere ve uygun ekipmana sahip çok sayıda askerle donatmaları, askeri stratejilerini yarının savaş alanındaki zorluklarının üstesinden gelecek şekilde uyarlamaları ve askerlerini gelişimlere uyumlu şekilde eğitmeleri gerekir. Marawi Savaşı ile ilgili bilgiler paylaştım. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.